Merhaba arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar. ÖSYM bakış testlerinin üçüncüsünü çözüyoruz ve birinci soruyla başlayalım. Soruda verilen düzlemde K noktası A B C D E noktalarından biriyle çakışık olmak üzere M ile K noktası arasındaki uzaklığın beş birimden küçük olduğu, köşe noktaları K M N olan üçgenin alanının altı birim kare olduğu bilinmektedir diyor. Buna göre K noktası hangi noktayla çakışıktır diye soruyor. Peki tamam, o zaman ne yapacağız? Verilen bu bilgilere göre K noktasını tespit edelim. Şimdi arkadaşlar örneğin K noktası C noktasında olmuş olsa şu aradaki uzaklık beş birimden küçük olmalı. O zaman şöyle bir dik üçgene tamamlayalım. Düşeyde iki, yatayda da üç birim var. Pisagor yaptığımızda buradan arkadaşlar ikiye üçten ne olacak? dörde dokuz kök on üçe eşit gelecek. Yani beş birimden nedir? Küçüktür. Bu olabilir diyoruz. Peki arkadaşlar M ile A arasına baktığımızda buradaki uzaklığın tam tamına dört birim olduğunu gördük. Bu da olabilir. Şimdi de B noktasına bakalım. Yine arkadaşlar dik üçgene tamamlayalım. Yatayda dört birim, düşeyde de üç birim olduğuna göre M B arası uzaklık beş birime eşittir. Yani B noktası olmuyor arkadaşlar. Gelelim D noktasına. Orada da arkadaşlar yatayda üç birim ve düşeyde bir, iki, üç, beş birim oluyor. Yani arkadaşlar beşe üç dediğimizde bu üçgendeki Pisagor'dan yirmi beşe dokuz, o da kök otuz dört olur ki beşten büyük bir sayı. O zaman D noktası da olamaz. Son olarak E ile birleştirdik M noktasını. Burada arkadaşlar düşeyde zaten beş birim vardı. Yatayda da bir birim olduğuna göre kök yirmi altıya eşit gelir. beşten büyük bir değer. Dolayısıyla arkadaşlar K noktası ya C'dedir ya da A'dadır. Değil mi? Vermiş olduğu şu birinci bilgiye göre. Şimdi ben bunların hepsini sileceğim arkadaşlar. Tespit ettik, yani K noktası A ile ya da C ile çakışık oluyor. Şimdi ikinci bilgiye gelelim. Burada ne diyordu? Köşe noktaları K M N olan üçgenin alanı altı birim kare. Ha arkadaşlar o zaman şu tabanı bir birleştirelim. M N, K noktası da ya C'de olacak veyahut da A'da olacak. Şöyle arkadaşlar ilk olarak C noktası ile birleştirdiğimizde burası dört birim, geniş açılı bir üçgen ve yüksekliğine baktığımızda da ne oluyor arkadaşlar? üç birime eşit geliyor. Yani bu durumda da alan dört çarpı üç bölü ikiden altı birime eşit gelir. O zaman da arkadaşlar K noktası C noktası ile çakışıktır deriz ve doğru cevap da B şıkkı olur. Bakın zaten A'da olmuş olsa K noktası arkadaşlar yükseklik burada dört birim oluyor. Tamam mı? Şimdi geçelim bakalım ikinci soruyla devam edelim. Dik koordinat düzleminde iki tane eş ikizkenar dik üçgen veriliyor. A E uzunluğu dokuz birim, F noktasının koordinatlar toplamını istiyor.
Arkadaşlar C'nin koordinatlarını göstermekle başlayalım. otuz bire yedi olarak veriyor. Yani ordinatı yedi ve apsisi de otuz bir olacak. Şimdi bakın burada dik üçgenlere dikkat edin. Arada da doksan derece var. Daha önce de söylemiştim. Klasik açı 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 benzerliği. Ve bunlar ikizkenar dik üçgen olduğu için doksanların karşısındaki kenarlar görüyorsunuz birbirine eşit. O halde eş üçgenler. Şimdi hemen açılardan yola devam. Çizgiye nokta ve çizgiye nokta dedik. Burada arkadaşlar noktanın karşısı yedi. O halde diğer üçgende de noktanın karşısı yedi olmalı. Tamamı otuz birdi. Demek ki buraya yirmi dört kalıyor. E ne oldu? yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni geldi. Yani ikizkenar dik üçgenin dik kenarları yirmi beşe yirmi beş. Buraya kadar tamam. Şimdi bir de arkadaşlar şu A E'nin dokuz olduğunu vermişti. Yani şu üçgende çizginin karşısı yirmi dört ise diğer üçgende de yirmi dört olacağı için O E uzunluğuna on beş birim kalıyor. E bakın burada da ne oldu şimdi? on beş yirmi beş ise demek ki on beş yirmi yirmi beş üçgeni. F noktasının da şöyle ordinatını çizelim. Yine gördüğünüz gibi iki tane dik üçgen ve arada doksan derece. Ne yapıyoruz? Çizgiye nokta diyoruz ve çizgiye nokta dedik yine. Sonra arkadaşlar çizginin karşısı yirmi ise çizginin karşısı yirmi olmalı. Noktanın karşısı on beş ise burada da noktanın karşısı on beş olmalı. Bu durumda F noktasının apsisi eksi otuz beş oluyor. Ordinatı da yirmi oluyor. Yani arkadaşlar eksi otuz beşe yirmi, bunların toplamı da eksi on beş olur ki doğru cevap da C şıkkı geliyor. Üçüncü soru bir çizim sorusu. Ne diyor arkadaşlar? Bir ikizkenar üçgenin tabanı y ekseni üzerinde olup bu üçgenin kenar ortayları G noktasında kesişiyor. Tamam, şöyle bir gösterelim bakın. Bu ikizkenar üçgenin tabanı y ekseni üzerinde olacak ve ağırlık merkezi de dört beş. O zaman arkadaşlar birinci bölgede olmalı. Yani şöyle ve bu üçgenin taban köşelerinden birisi orijin olduğuna göre işte aynen böyle. Tepe noktasının orijine olan uzaklığını bulacağız. Yani arkadaşlar istemiş olduğu şu uzunluk üzerinden tekrar geçtim. Bu bir ikizkenar üçgen olduğuna göre yükseklik, kenarortay, açıortay yani yak meselesi. Buradan da arkadaşlar ağırlık merkezinin koordinatları dörde beşti. Ağırlık merkezinin tabandan olan uzaklığı dört birim. O halde köşeye olan uzaklığı sekiz birim olmalı. E soru da bitti zaten. Bu tepe noktasının orijine olan uzaklığını istiyordu. Arkadaşlar bakın oluşan dik üçgende şu dik kenar beş, burası sekizi düşürdüm aşağıya ve toplamda on iki oluyor. beş on ikiden istenilen uzunluk da on üç birime eşit geliyor. Doğru cevap da B şıkkı oluyor arkadaşlar.
Evet, testin son sorusuna geldik arkadaşlar. Şimdi burada düzlemde iki tane üçgen var. Biri mavi, diğeri de turuncu olmak üzere. Mavi renkli olan on beş yetmiş beş doksan üçgeni, turuncu renkli olan da ikizkenar dik üçgen. Tamam. Bize A noktasının ordinatını vermiş on bir. Hemen şöyle üzerinde gösterelim. Burası on bir birim ve B noktasının ordinatı o da üç kök üç birime eşitmiş. Bizden de C noktasının apsisini istiyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu açıları bir yerleştirelim. on beş yetmiş beş doksan üçgeninde kısa kenarı gören on beş ve on beş yetmiş beş. Sonra diğer üçgene geldiğimizde ikizkenar dik üçgendi kırk beşe kırk beş. Bakın ne oldu? Burada bir altmış derecelik açı oluştu. Güzel. Şimdi diğer tarafa gelelim. Burada da aynı şey söz konusu. Burası on beş kısa kenarı görüyor. Şu açıda kırk beş. Yine arkadaşlar bu açıda altmış derece. Yani bir otuz altmış doksan üçgeni oluşuyor. Aynı şey burada da var arkadaşlar. Bakın A noktasından Y eksene dikmeyi indirirsek eğer ki bu A noktasının apsisi oluyor. Şimdi arkadaşlar bakın bu da otuz altmış doksan üçgeni, bu da otuz altmış doksan üçgeni ve bu üçgenler birbirinin eşi olan üçgenler aynı zamanda. E bunu gördükten sonra zaten soru da bitmiş oluyor. Şimdi buradan devam edelim. altmışın karşısı üç kök üç ise otuzun karşısındaki şu kenar bakın burası üç birime eşit gelecek. Aynı olay burada da var. Bu açı otuz derece. Arkadaşlar o zaman şu üzerinden geçmiş oldum. Hatta şöyle göstereyim. Bu uzunluk üç birime eşit. Toplamda ne oldu? on dört birim oldu. on beş, yetmiş beş, doksan üçgeninde yetmiş beşin karşısındaki kenar. Yani arkadaşlar diğer konuma geldiğimde işte şu uzunluk ki bizden istemiş olduğu C noktasının apsisi oluyor. Toplamda on dört, on dörde sıfır koordinatlar. Doğru cevap da C şıkkı gelir arkadaşlar. Çok güzel bir soru. Tam sınav tadında.